Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl Plant versus. Zombies iki hileli indirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce bu hileyi indirmek için Plant versus. Zombies ikinin telefonunuzda olması gerekiyor veya tabletinizde. Eğer hileli indirdiyseniz e, önceden e, silin. Geri yükleyin. İlk önce YouTube'a giriyorsunuz ve P V Z iki mod Easy Simple yazıyorsunuz. Ondan sonra burada şunu tıklıyorsunuz.
Amazon'dan şimdi.
Ondan sonra bu adam link vermişti. Ah, burada. Nerede Google Chrome? Burada link vermişti ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. Hangi linki, yani hangi şeyi indireceğinizi hatırlamıyorum. Bu adamın verdiği işte bir linke basın. Ben hatırlamıyorum tam neye basacağınızı. Ondan sonra indirdikten sonra Zarchive'ye geliyorsunuz ve Download'a basıyorsunuz. Burada um, nerede ha? Plant versus. Zombies iki mod file Autotech Hack diye bir şey olması gerekiyor. Buna bir kere basıyorsunuz ve Extract Here'ye basıyorsunuz. Ondan sonra burada şu Plant versus. Zombies iki mod file Autotech Hack'e basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. No backup'a basıyorsunuz. Ve burada multi select diyorsunuz. Bunu basıyorsunuz bunlara. Ve buradan buna basılı tutup copy diyorsunuz. Ben hatta yapayım. Bekle. Hı, copy diyorsunuz ve burada şöyle bir şey çıkacak. Eğer çıkmadıysa yeniden deneyin. Android'e giriyorsunuz, data'ya giriyorsunuz. Bu arada burada um, Plant versus. Zombies'in görünmesi istiyorsanız, yani görünmesi için Plant versus. Zombies ikiyi ilk önce oynamanız gerekiyor biraz. Eğitimdeki ilk, ilk bölümü tamamlasanız da olur. Ondan sonra Files'e giriyorsunuz. No Backup'a tıklıyorsunuz. Ve şu tablo gibi şeye basıyorsunuz. Ondan sonra oluyor zaten. <coughs> Hayırlı uğurlu olsun. Artık Plant versus. Zombies ikiniz hileli. Gördüğünüz gibi. Normalde bunun Android oyun kulüp e, şeyini çekecektim ama Android oyun kulübü sadece e, elmasları alabiliyorsunuz. Paralı şeyler kalıyor. Ama bunu paralı şeyleri de açıyorsunuz. Bazılarını tabi, diğerlerinde açıp diğerlerini parayla değil e, güç puanıyla açabilirsiniz. <coughs> Nerede abi? Şöyle. Her, her şey de bu arada max. Gördüğünüz gibi. Bunları şeyle açabilirsiniz. Um, güç puanıyla açabilirsiniz. Şunu varmış hatta. Bunu nasıl açarsınız bilmiyorum ama açamayacaksınız galiba. Bazılarını açmayacaksınız. Yani öyle bir şey var o yüzden. Ve şunu da açmak için zaten bunun şeyi geldi. Bu arenaya giriyorsunuz, onu açıyorsunuz. Daha fazla böyle hile indirme videoları gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.